Sevgili izleyenler, Kahramanmaraş on iki Şubat Belediyesi yaptığı çalışmalarla adından söz ettirmeye devam ederken Expo iki bin yirmi üç alanı projesiyle yine adından söz ettirdi. Bugün de eğlence merkezinin açılışına geldik. Hep birlikte izleyelim. Evet, bugün Expo iki bin yirmi üç alanının eğlence merkezi açıldı. Siz de az önce çarpışan arabaya bindiniz. Duygularınızı alabilir miyim? Nasıl buldunuz?
Çok keyifli, güzel bir yer. Ee, çalışmaların bu şekilde devam etmesini bekliyoruz. Hanifi Başkan'a buradan çok teşekkürler diliyoruz. Çalışmalarını en güzel şekilde yaptığı için çalışmalar çok güzel ve bunların devamını bekliyoruz yani. Çocukların eğlence alanları kısıtlıydı. Şimdi daha güzel, daha gelişmiş bir şekilde oldu. Çok teşekkür ediyoruz buradan. Selamlarımızı iletiyoruz.
Merhaba.
Merhabalar.
Siz nasıl buldunuz eğlence merkezini?
Ee, belli ki çok yatırım yapılmış. Ee, Kahramanmaraş'ımız açısından çok büyük bir değer olduğunu düşünüyorum. Çevre illerinde gelebileceği. Çok güzel bir sosyal alan çocuklarımız, gençlerimiz açısından. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili izleyenler, Expo iki bin yirmi üç alanında şu anda kapalı oyun alanı girişindeyiz. Bakalım içeride neler var. Eğlence merkezini nasıl buldun?
Çok sevdim burayı ben. Çok güzel bir yermiş.
Nelere bineceksin?
Ee, şimdi ben Madava bineceğim. Sonra da e, bilmiyorum. Burada her şey çok güzel. Her, hepsine binmek istiyorum.
Hadi görüşürüz. Kızlar, Expo alanında bugün eğlence merkezi açıldı. Nasıl buldunuz burayı?
Güzel.
Çok güzel.
Nelere bineceksin?
Dönme dolap.
Dönme dolap. Başka daha çok şey
Kahramanmaraş'a böyle eğlence merkezinin yapılmasını nasıl buldunuz?
İyi.
Güzel.
Çocuklar için güzel bir aktivite değil mi? Evet sevgili izleyenler, şu anda Expo iki bin yirmi üç alanındaki Aqua Park bölümündeyiz. Burası bölgenin en yüksek aqua park olarak geçiyor. Gördüğünüz gibi oldukça da kapsamlı bir aqua park. Ee, burada yine kafeterya bölümü var sağ tarafımızda. Arkada ise çocuk bölümü bulunuyor. Çocuklar için de eğlence merkezi olarak yine e, havuzun tadını çıkarırken aynı zamanda kaykayla birlikte çocuklar için güzel bir ortam olmuş.
Halkımızın yoğun teveccühünden mutluyuz. Kahramanmaraş'a böyle bir tesis kazandırdığımız için gururluyuz. İnşallah daha da güzel projeler yapacağız. Belediyemiz de bu projeleri tamamladığında bu rekreasyon alanı herkes için tam bir eğlence merkezi, çekim merkezi olacak. Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Burası Türkiye'nin en büyük aqua park alanı. Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Evet, burası Türkiye'nin en büyük, en yüksek. Yani yüz ölçümü olarak büyükleri vardır elbette ama yükseklik bakımından on beş metre Türkiye'nin en büyük aqua parkı. Metrekare olarak elli bin metrekare Türkiye'nin en geniş Luna Parkı. Ee, en büyük yüksek dönme dolabımız var otuz altı metre. Türkiye'de enlerimiz var. En uzun go-kart pistimiz var üç yüz altmış yedi metre uzunluğunda go-kart pistimiz. Hızlı trenimiz gümrükte bir ufak bir problemden dolayı gecikti. Bayramdan sonra gelecek. Ray uzunluğu yüz doksan yedi metre. Yani enler içeren bir tesis burası.
Peki burada sadece açık alanda değil, kapalı alanda da çocuklar için bir alan var.
Tabii kapalı alanda da çocuk eğlence merkezimiz var. bin beş yüz metrekare soft play alanımız var. Çocuk top havuzu. Ee, içeride yetmiş iki tane birbirinden farklı elektronik makinalarımız var. Çocukların eğlenebileceği. Tabii her yaş grubunun eğlenebileceği bir şey bu. Sadece çocuklara yönelik bir yer değil. İçeriği de inşallah gezersiniz. Burada e, her yaş grubuna uygun adrenalin oyuncakları, eğlence, heyecan veren oyuncaklarımız var.
Yani yılın on iki ayında burası açık mı?
Hizmet, tabii yılın on iki ayında hizmet vereceğiz inşallah.
Peki.
Kurban Bayramı'nda bir indirim, bir kampanyanız var mı?
Kampanyamız yok şöyle, yani e, burası yeni bir tesis. Bu kampanyalar, bu fiyat tarifesinde elbette ki bir değişiklikler olacak. Talep, arz talep meselesi. Yeni açtığımız için öyle bir kampanyamız yok. Rica ederim.
Başkanımızın hac vazifesini yerine getirmesinden dolayı selamlarını iletiyorum, saygılarını ve dualarını iletiyorum. Ee, böyle güzel bir günde Rabbim bizi e, çok güzel bir tesisin açılışında buluşturdu. Ona da hamd ediyorum. Emeğe geçen herkese, başta Mesut kardeşimize ve tüm ekibine, projesinden projelendirilmesinden tamamına kadar emeğe geçen herkesten çok e, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah e, iki bin yirmi üç Expo alanımızın da hayata geçmesiyle beraber Kahramanmaraş'ımıza çok güzel, sosyal hayatına çok güzel bir e, tesis kazandırmış olduk. E, onun da hayata geçmesiyle beraber inşallah e, Kahramanmaraş'ımızı değil, Kahramanmaraş'ımızı Türkiye'ye tanıtacak e, bu tesisi e, hizmete sunmuş olacağız. Herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.